Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzda ve harika bir videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza da hoş geldiniz. Şöyle Londra'nın güzel bir güneş ışığıyla yüzüme vura vura dedim çeksin. Dayım burada, dayımın size bir mesajı var. Utandı. Neyse yemek yesin.
Yemek yiyorum, yemek.
Çorba içiyor. Ben de...
Hayır, ben Ezgi'ye Ezgi'ye şunu söyledim. Dedim beni sevenlere herkese selam söyle dedim. O da dedi kendini söyle. Buydu. Ama bugün de tarhana çorbası güzel olmuş.
Sadece Londra'da yaşayanlar için, sadece yani sizin pazara gelen insanlar için mi?
Yani herkese ama hayır herkese canım, Londra olur mu? Hepsi.
Ama ayrıcalık yapıyorsun. Pazara giden, destekleyenleri bir kat daha seviyorsun değil mi?
Biraz.
Öyle biz geldik.
I'm leaving my hair. I'm doing my hair wavy though, as always.
Yeah. Mm.
No?
Bakayım öyle sade bırak.
No, I think leave it like that.
Evet bence öyle.
Yeah. Should I
Just literally just
Aha, aynen, hayır hayır.
not wave my hair? No. I do.
Çok güzel, çok güzel duruyor öyle sade.
Just literally have it like that. Don't do your waves. Don't do your waves.
Rozan, literally leave it like that. But Em likes my hair wavy.
Evet. Ha, orasını bilmeyiz. Mahmut dalgalı seviyormuş. Biz bu şekilde doğal halini.
It's fine. Her öyle görünüyor. Like this, I don't know.
Aynen biraz farklılık yarat. Çünkü sen hep aynı şey yapıyorsun. Saçını kullanıyorsun. Tamam biz çıkalım, seni yalnız bırakalım o zaman.
Bence de.
Sen heyecanını tek başına yaşa. Hayır. Her, her odada şu an tatlı bir telaş var.
No way she's.
Ee, güzel heyecanlı telaşlar. Kızlar hepsi hazırlanıyor şu an. Keşke çekseydim. Ama çekemiyorum. Güzel güzel tatlı hazırlıklar var. Ben de şimdi yine aşağı inim. De haydi. Şu an tahrik ediyorlar beni. Neyse ben gidiyorum. Ee, kapıyı kapattım. Daha fazla konuşamazdım. Bu arada bazılarınızın gözünü kanatıyorum biliyorum giydiğim kıyafetlerle ama şöyle rahat bir şeyler giyindim. Ee, bir de yok kızlar, bir alışverişe çıkmam gerekiyor yani. Neyse aşağı gideceğiz ve e, yemekler falan her şeyler hazır. Ee, onları düzenleyelim, tabaklara falan yerleştirelim. Ondan sonra bugün erkek tarafı kız tarafına tanışmaya geliyor. Hep birlikte de göreceğiz bunu. Zaten ben daha önce Mahmut'un abisiyle yengesiyle tanışmıştım. Ee, çok tatlış insanlar. O yüzden e, size de tanıştırmayı istiyorum yani. Tanıtmayı istiyorum. Görüşürüz birazdan. Yenge heyecanlı mısın?
Bir heyecan ister istemez var yani işte. İlk defa biz bu işe başlıyoruz yani. Belki biri eksik de olabilir yani. Yani ilk heyecan.
İlk heyecan.
Herhalde bu yeter.
Hı hı.
Şimdi salata hazırlıkları var. Ee, biraz top up yapıyoruz.
Neyse ben şu...
Şimdi yengemi zorla hazırlan... Yavrum çıksana hadi.
Dur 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 Ezgi şunu çıkarayım da.
Kadın evde restoran işletir gibi çalışıyor. Kafasında o restoranda takılan bereler, elinde eldivenler. <laughs> Dedim git artık hazırlan. Ben de şöyle çerez indireceğim biraz. Ee, oturma grubunun ortasındaki masanın üstüne. <laughs> Detaylı oldu. Biraz çerez indirim. Ee, bunlardan yaptım. Ee, diğerlerini getireyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes bir şeyler yapıyordu. Aslında <clears throat> çerezimiz daha fazla ama e, şu şimdiki kullandığım kaplardan bunlardan altı tane var. O yüzden belki diğer şeyleri başka kaplara kullanırım. Bunlar güzel ince olanlar. Şunlar böyle. Bir tanesi benim sayemde kırılmıştı geçen haftalarda. <laughs> Bir tanesini de herhalde Dilan mı kırdı? Yengem dedi bir tane daha kırıldı dedi. Öyle bir tanesine üzüm koyacağım. Falandı filandı. Bu arada yengem yemekleri falan hepsini hazırlamış. Ee, tatlılar da hazır oldu. Ve ee, ne deniliyordu ona? Salatalar da hazır, mezeler de hazır. Bütün yemekle ilgili hepsi hazır. Tatlarımız da hazır. O yüzden şimdi ben bunları yerleştireceğim. Bir tane de böyle kahve, e, Türk kahve takımı hazırlarım. Hazır olsun tezgahın üstünde. Bunları indireyim. Ondan sonra görüşürüz. Kurabiyeler muhteşem görünüyor. Dilan'ımızın eline sağlık. Ee, burada olanlar var. Bir de olamayanlar var. Olamayanları biz şu an yiyoruz. Çok lezzetli olmuş. Ama Dilancığım bir tık daha kendini iyi yapabilirdin yani. Diyeceğim ki kızlar da indi aşağı. Şimdi onlar da biraz aparatif şeyler hazırlayacaklar. Ben çerezleri şöyle yerleştirdim. Birkaç daha şimdi peynir tabağı gelecek. Ee, pastırma falan filan şu. Bu mini olanı burada ya. Bunun büyük bir çeşidini yapacağız. Şu ortaya koyacağız. Ben dedim şimdiden dedim böyle ara, masa, ara masalarda dolduralım ki hani insanlar varken, misafirler varken ayakta dolanıp onu oraya onu buraya ittirmeyelim diye. Ama güzel hazırlıklar devam ediyor.
I didn't even to eat and it's gonna be like
This is so nice.
Really?
Hmm.
Because içini ben yaptım.
Hamur da sen yapmadın mı? I thought you got the fold up.
Dışını sen, içi de güzel olmuş, dışı da güzel olmuş. Sadece e, rulo şekline getirilmesi hoş olmamış. Ya yenge çok heyecanlıyız kız.
Aynen öyle, dört gözle dünürlerimizi bekliyoruz.
<laughs> Dünürler gelecek. Şöyle salonun son hazırlığını size gösterelim. Her masaya birer bir şeyler koyduk. Ee, onu bile düşünerek koyduk. Yani ney neyle gider diye. Ondan sonra ortalıkta çünkü dolanmayalım bir şeyleri getirirken. Sonra bu masa böyle. Ee, ondan sonra bu da şu şekilde. Çok harika görünüyor kızlar. Gerçekten burada olmanızı isterdim. Biz çok heyecanlıyız. Ama sizi de zaten eşlik ediyorum bu şekilde. Yenge yemek menüsünü söyler misin?
Yemek menüsünde içli köfte var, lahmacun var, e, zeytinyağlı fasulye var, e, tay, şey, tavuk eti var, but.
But. Tavuk butları.
Ondan sonra çorbamız var.
İçli köfteyi söyledin mi?
İçli köfteyi söyledim işte, lahmacundu.
Evet.
Ondan sonra bir de e, salata.
Salata çeşitlerimiz var.
He. Aynen.
Ondan sonra bir de çorbamız var. Çorba da hangi çorba?
He. Tarhana çorbası.
Tarhana çorbası.
Bu biraz basit kaçtı. <laughs> Dedim hani öbür yemekler ağırdır, onun yanına hafif bir şey gitsin diye.
Yo. Aynen. Yo, iyi bence. Çok da güzel olmuşsun.
Thank you.
Böyle.
Kızım için giyindim.
But, butlarımız burada oluyor. Ee, bunu size göstermedim. Bu taze fasulye, bol zeytinyağlı, domates soslu. Bu tarhanamız. Diğer yemekler de e, arkadaki evde. Öyle. Şimdi yengem çayını da hazır eder.
Her suyu kaynattım. İçli köfteleri kaynatacağım ya. Hazırda bulunsun.
Rozan, son durumlarını alalım.
Midem bulanıyor.
Heyecandan diye.
Vallahi. Ben ben durumu çok ben durumu çok ciddiye almamışım.
Bunlar güzel şeyler kız.
<laughs> Bugün vurdu. Gerçekten.
Gerçekten gidiyorum de.
Öyle bir şeyler oluyor galiba. Bunlar.
Heyecanlı mısın?
Vallahi heyecanlıyım.
Ezgi suları iki tane çaydandan suyu kaynatayım.
Konuşamıyorum.
Aynen aynen. İki, ikisi olsun.
Hazırda kalsın.
Yenge ikisi set mi?
He.
Ha takım.
Ayrı. İşte ayrı takım.
Ha. Aynı markanın iki farklı versiyonu.
No, biri Hisar'ın, biri Jumbo'nun.
Aa, ama benziyor. Kız yenge sen de az değilsin ha. Her şeyini illa benzeteceksin yemin ederim.
E, Ezgi işte her bir bir dalda olmaz. Biraz
Bak şunu göstereyim. Bunu doldurmayacaksın zaten. Bak bunun kulpu böyle. Bu da böyle.
tencereler de öyle.
Şu Hisar'ınki. Bu da Jumbo'nunki. Bak böyle. Ama çok güzel.
Ezgi iyi reklam yapıyoruz ha.
Hakikaten sen yapıyorsun yenge. O olan sana oluyor.
He.
Bana olmuyor ki bir şey.
E işte iyi reklam yapıyoruz adamlara da.
<laughs> Bedavaya reklam yapıyoruz.
Biraz aynen.
Böyle makineden şimdi sıcak suyumuz, arıtılmış sıcak su. Ondan sonra yengem biliyorum çünkü o çayını da her şeyini hazır eder. Ondan sonra bir tane çay, bir bardak çayını da içer, oturur. Değil mi? Misafirini beklersin.
Misafirini beklerim. Ne yapayım? Mecburum.
Evet.
Güzel şeyler.
Rozan sana geldiler mi?
Niye geldiler?
Rozan bence şeker de buraya götür.
Ha şeker evet. Okey. O zaman bir dahaki açtığımda misafirler geldiğinde açarım artık.
Aynen.
Ondan sonra...
Kız evi naz evi Ezgi.
Vallahi yenge işte nasıl etmiyorsun.
İşte normalde kız evi naz evi olur.
<laughs> Bir an önce kızı verek diyorsun.
He, bir an önce kızı vermek istedik aynı bu şekilde. Aslında biraz
E ne yapak yenge, kız okumuş. Kız üniversiteyi bitirmiş. Kız işine başlamış.
biraz ağırdan almamız lazımdı.
Başka başka şeyler yapmış.
Biraz naz yapmamız lazımdı Ezgi.
Söylemeyelim, nazar etmeyelim.
Hayır, biraz naz yapacaktı.
Onlar geldiğinde nazar yapacağız. Şimdi biz kendi aramızda nazar şey yapmıyoruz.
He, biraz biraz naz yapmamız gerekirdi.
Onlar geldiğinde naz ederiz yenge şimdi.
Rozan.
Ama iç dünyamızda yapmıyoruz. Bir an önce gitsin istiyoruz. E yaşına da gelmiş. Yenge daha neyi bekleyek?
Tamam.
Mum falan yakalım mı bir?
He.
He, yakalım.
Mumlarımızı da yakalım.
Hangisi güzel kokuyordu?
Oh, this one's nice.
O Flannels'ınki güzel, onu yak.
Aa bu da şeker gibi kokuyor ya. Bu çok güzel.
O evet güzel değil.
Bu aa candy cane, bu şeker kokuyor.
This one's nice but işte ama a- o kadar ağır değil.
Evet bu güzel. No, o da şeker. Bunların ikisi. O Ecen senin elindekinden yap. İnan hep mi ben düşeceğim yerden yere. Aa Dilan gelsene, bir şey diyeceğim sana.
Ne diyeceğim bana?
Geçen bir soru sormuşlardı. Burada doktorluk bitiren Türkiye'de burada sınavlara girdi ki burada hani çalışma olsun diye.
Hı?
Onunla ilgili hiçbir fikrin var mı?
Yok.
Hiçbir fikrin yok.
Benim arkadaşlarımın anne babası bazen öyle gelmişler. Yıllar önce yani Hindistan'dan falan.
Ha.
Testler var, sınavlar var. Ama yani ülkeye göre değişiyor. Türkiye'de bilmiyorum. Buraya nasıl geliyor.
Çocuk işte sınavına girmiş, şimdi bekliyormuş. Çocuğun hiç haberi yok.
<laughs> Yardımcı olamadım.
Sen de çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Yılbaşında videoda geliyordum, böyle böyle yapıyordunuz ama kameramla. Değil mi?
<laughs> Yılbaşında değişik ama.
Ben teyzem yapmış.
Hiç yayınlamayacağım zannettiniz değil mi o görüntüleri?
Ben daha daha tam izlemedim. <laughs> O yüzden.
Utandım. Daha hazır değilim izlemek için.
Evet, hazır değilim. Hepsini koyacağını bilmiyordum ki zaten.
Hepsini koymadım kız, üç saatten yirmi kaç dakika, otuz dakika.
En iyi özellikle o zaman benim kameraya geldiğim anı mı koydun?
Ama onu nasıl yaptığını bilmiyorum.
Ben de ama bayağı uğraştı. Kaç defa tüm günümü aldı biliyor musun onu editlemek? <laughs> Sakıncalıydı çünkü.
üç saat kaç kere izledin?
Bin defa.
Seçelim bence. Bunlar daha güzel duruyor.
Ezgi,
Ama belki şey, diğer makine kahvesi de
Efendim?
Öbür
isteyebilirler.
Öbür sette ben tabaklar çıkarayım orada millet oturmadan. Gerçi o zaten gelmez ondan sonra.
Bu ne?
Benim kameram o. Fincan takımı olarak bunları mı kullanacağız?
Yeah.
Evet, çok güzelmiş.
Öbürünü de tahtalı olan da kullanabilirsin.
Yeah. Tahtalı olan da çıkartırım ama onlar İngiliz kahvesi isteyebilirler.
O zaman ona göre bardaklarını da hazır et. Kahvenin makinene bak, çalışıyor mu çalışmıyor mu? İçi dolu mu boş mu?
Bunları kullanıyorum. Benim tabak altları da burada. Ya buradalar.
Tamam.
Hepsi gelsin. Geldiler.
Anneme söyle.
Can İçersiniz kahve mi?
Vallahi biz çay alalım buradan. <laughs> Zahmet olmasın sana.
Kahve içen yok.
Sen kahve yaptıysan o zaman ben bir tane kahve içeyim.
Fark etmez. Yani
Yani direkt kahve içtim, kahve mi hazır yok?
Şimdi kahve de opsiyonu seçersiniz. Türk kahvesi, İngiliz makine kahvesi. Hangisini isterseniz.
Çay getir, çay, çay.
Çay.
Aa, çay istediler. O zaman ani çay bardakları diziyoruz.
Filtreye gerek yok.
Gel bakayım.
Yapma ama.
Mahmut'un yengesi çok güzel.
Sen de daha güzelsin.
Gel. Nasıl hissediyorsun bugün, heyecanlı mısın?
Heyecan bayağı.
Heyecan tamam. Bir de
Sen onları kes ama.
Bir de sizin de ilk tecrübe değil mi?
İlk inşallah. İşte benim çocuklar arkadan geliyor.
Aynen, kısmet olursa inşallah onların böyle gününde görürsün.
Tecrübe olacak bize de. Aynen, amin inşallah.
Şimdi hazırlığımızı yapalım, yemek yiyeceğiz. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Çok heyecanlıyım biraz yani.
Güzel güzel gidiyor, güzel heyecanlar.
Mahmut niye en o köşeye geçmiş, dayım da diğer köşeye karşılıklı.
Direkt yapmışlar.
Şimdi çaylarımız servis edildi. Tatlara geçtik arkadaşlar. Burada ıspanaklı kekimiz var. Havuçlu, fıstıklı kek. Bu da e, tiramisu, tiramisu, <laughs> şekerpare ve e, Mahmut ve ailesini getirdi baklava. Hemen şöyle sunum tabaklarımız var. Ben bir tanesini sizin için hazırlayacağım. Ondan sonra kızlar devam edecek. İşte böyleydi arkadaşlar. Günün sonuna gelmiş olduk. Ee, ben çıktım, eve gidiyorum artık. Benim daha mesaim bitmedi. Ama güzel, keyifli bir tanışma oldu, gerçekleşti. Buradan merak edeceğinizi bilerek söyleyeyim. Mahmut'un anne babası Hatay'da yaşıyorlar arkadaşlar. Vize, e, vizeye başvuru yaptılar. İnşallah kısmet olursa önümüzdeki birkaç ay içinde e, gelecekler. O yüzden temsilen abisi, yengesi, e, dayısı ve eşi, yengesi geldiler tanışmaya. Çok keyifliydi, çok güzel insanlar. E, her şey muhteşemdi zaten. O yüzden e, bunları da söyleyeyim dedim. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Ah, ben de kendime iyi bakayım. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bunu bize göstermeniz yeterli. Yarın ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.